Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Samet'le PES vs inanılmaz şey amını tövbe tövbe.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Konuşmayı unuttum. Bu bizim takımımız. Bu da Çöpcan'ın takımı. Takıma bak amını.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Kelini bir tane keltoş orospu çocuğu var. Başlıyoruz maçımıza. İki tarafa da başarılar diliyoruz. Öyle bu kadar. Dušan Tadić orta. Yamal. Uf, yapma be. Lincoln. Dušan Tadić. Mauro Icardi. Mauro Icardi yapma. Ferdi Kadıoğlu yer orada Kimmich'i. Hiç affetmez, döşer. Altay Bayındır. Uf. Aa! Hocam. Hocam ya. Ya bu nedir ya? Hayret bir şey ya. Bak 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 bekle. Gidiyor. Attık çalımı. Oha. Yani yarayım. Gabriel Sara, Yakup Usta. Oo, uy. Joshua Kimmich. Ya, siktir git dedi Davinson Sanchez. Archie Brown. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi gidiyor. Ferdi amına koyayım. Ya bu OS kim ya? Bu lavuk kim amına koyayım? Hayır. Hayır. Oh. Müdahale. Gel Icardi gidiyor. Icardi. Mauro Icardi.
Arka koltukta sakso.
Mauro. Evra. Lan orospu çocuğu. Lan bunu nasıl atamıyorsun ya? Bak sıra. Ahmet Baksır'a tekrar geldi. Ahmet Baksır. Ahmet orta. Ah, siktir git amına koydum. Ahmet'i.
Kanka Ahmet Boxer.
Sıkıntı kardeşim ya. Hadi. Ahmet Baksır. Ahmet Baksır gidiyor. Ahmet Baksır. Ahmet. Ahmet Baksır.
Artık benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlardı.
Yapma. Ya kanka bu karakter alın ya.
Şu karakteri sizi alın lan önümden. Alsanız şu fotoğrafı.
Geçilmiyor da amını.
Yapma. Ahmet Boxer valla donu yırtıldı. <laughs> Derken Mauro Icardi. Ya. Bir daha Eden Hazard. Eden Hazard gidiyor. Hazard. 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 Çekti. Bir daha yatırdı. Bir daha aldı. Dušan Tadić. Orta. Ya ben böyle bir karaktersizlik görmedim ya. Ferdi vurdu uzunu. Icardi'ye doğru. Musiala sıçar. Bak al işte. Utku çok yanlış Utku.
Hani gelmeyeceksin ya, hani hiç gelmeyeceksin ya. Hani.
Abi ya. Kimmiş? Kimmiş gidiyor? Penaltı. Yani ne penaltısı ya? Oyuncu sana. Bak ya. Ulan Ahmet Kutucu'yu kullandıracak. Aha lan yapmadı ha, yapıyor tamam ya babaya. Archie Brown mu?
Oha, oha, oha.
Adam altı indi.
Arka koltukta sakso. Benimki ben, seninkisi Daihatsu.
Yapma be baba.
Samacem arabesk baba.
Hiçbir şey demiyorum cidden, yorum yok. Offside. Bir de kaleciye dönüyor ya. Sen nasıl bir insan oldun tanıyamıyorum artık.
Oha, oha.
Derken Torreira!
Arka koltukta sakso. Benim
Torreira! Aptal orospu çocuğu ya. Ortaya Icardi'ye. Icardi derken Lamine Yamal.
067 sağda sanki Osman Dembele.
Lamine Yamal gidiyor.
Amına koyayım.
Oğlum. Ya. Torreira. Icardi'ye. Icardi indi. Bir daha. Icardi. Icardi. Aa! Hocam. Bu ne ya? Yani uyarısı adamın amını götünü sikti ya. Bakalım hiç atmadım bu arada. Dışarı gitti top ya. Ya ay ne gerizekalı durum. Kötü, ben hiç beğenmedim. Beğenmedim ben bunu. Al işte. Oy. Baba bak. Ya offside. Aman diyeyim. Neyse. Oğlum oha ya. Ya hala uyarıyor. Hala buradasın. İnanamıyorum sana ya.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya.
Hala uyarıyor ya.
Ay. Oha. Oha.
Orospu evladı. Orospu evladı. Öl orospu evladı.
Saç tıraşını siktiğim ya. Bu ne ya? Yatır ibneyi. İş yok. Buna kart gösterirsen ananı yak. İleri bravo. Hadi. Hadi. Icardi koş. Icardi. Ya hocam.
Ya abi yani vallahi.
Forvet'te bekliyor amına koyayım. Icardi. İndi aşağı. Bir daha Icardi lan. Bir daha Icardi lan. Bir kere lan. Bir kere lan. Hadi. Hadi Icardi. Icardi. Ya bıraksana orospu çocuğu, önümde kaldı top. Oo kavga. Oo fena kavga. Oo. Malzeme çıktı. <laughs> Ama bu nedir ya? Gene geldi. Ben atamıyorum, atamıyorum. Bilmeyem ya, bilmeyem nasıl atılıyor, bilmeyem. Ha, baraja çarptı. Ay. Oğlum baksana yıkılmıyor ki. Saçmalığa. Ya hoca. Avantaj oynasana ya. Bak. Yapma ben I'm şey. Gelme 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 gelme. Don't shut me. Bak hoca hoca. Aa, ne yapıyorsun sen ya? İnanamıyorum. Bu karnını tutuyor. Yalancı orospu çocuğu. Fuck off de siktir. Kart görüyoruz zaten. Al işte yaptığı hareketi görüyor musun? Karakter herif. Kaptıracak şimdi topu.
İrfan kaleye baktı. İrfan!
Bak hala
İrfan, İrfan, İrfan!
Bunları bilerek yedi zaten.
Dönüyoruz.
Çok belli bilerek yedi.
Dönüyoruz. Maçın içindeyiz.
Köpeğin evladı. Vur ileri, vur ileri. Icardi indir helal.
Oha. Oha.
Lan Icardi.
Oha. Arka koltukta sakso.
Lan orospu çocuğu lan, onu nasıl direğe vuruyorsun? Hadi bir daha.
Bugün yine bulamadım yenisini ah.
Icardi.
Duymadım elimdeki henesini ah.
Aa!
Bir gecede alamadım hepsini ah.
Icardi. Ananı yakarım diyor.
Sokamadım gerisini ah.
Ananı yakarım.
Sabah kalkıp gidiyorum.
Icardi. Oğuz Aydın. Amına koyayım hem yere al işte.
İşte. Hem yere düşüyor hem faul yapıyor. Al. Altay Bayındır. Altay Bayındır. Ultrasını siker bayıldır. Bayındır. Altay Bayındır. Siker bayıldır. <laughs> Ya amına koyayım. Ya şunu dedikten sonra kaybetme bari ya. Artık biraz da oynarsa şehit düşecek. Neymar! Neymar gidiyor. Neymar! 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 Neymar!
Yani bir şeyi eleştirmek için ananızın amı ya. Yani ben harbiden ağzımı çok bozdum. Abi en çok yoruma kızdım.
Orospu çocuğu. Ya. Çingen orospu ya. Harbi çingen ya. Lincoln. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Ananı sikeyim. Kürdüm benim ya. Yapma. Ya.
Ertem. Yalnız bir şey söyleyeyim. Yoruldum biliyor musun?
Allah Allah.
Bir dakika ciddi söylüyorum, yoruldum ha. Hakikaten.
Kay bak. Öncesinde kaymadıysam orospu çocuğum bak. O derece net söylüyorum, kaymadı. Dördüncü yarıyla sizle beraberiz. Bugün neyden ses çıkarmayı öğreteceğim. Al işte abi bu. Aha Altay. <laughs> Semih Kılıçsoy. Aha Talisca, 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 Talisca. Ya ayağını sikeyim lan.
Taca gitti top.
<laughs> Amına koyayım, nasıl becerdim bunu? Semih.
Yani bir şeyi eleştirmek için ananızın amı ya. Yani ben harbiden ağzımı çok bozdum.
Neymar, Neymar Curcur, Neymar, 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 Neymar. Hop Neymar, hop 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 hop. Amına koyayım ya. Kanka. Altay, Altay.
Şenol.
Artık benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlardı.
Hani hiç gelmeyeceksin ya. <laughs> Comeback babayla biz.
Gelmeyeceksin ya. Hani gelmeyeceksin ya.
Hani hiç gelmeyeceksin.
Ben seni soranlara ben var ya.
4-2 oldu ya. Ben bir şey demiyorum ya.
Hadi lan. Ya bunu da direkt vurdu. Allah sizin hepinizin belasını versin ya. Ya siktirin gidin, girmeyin buradan bir daha ya. Orospu çocukları.
Boğazlı beyaz kazak giymiyorum diyor.
Kazak bana kızımın hediyesi. Baba dedi, bu kazak sana inşallah uğur getirir dedi. Onu giyiyorum. Havalar soğuk olduğu